Herkese selam. Ben Podcast'in yeni delisi Neşe arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz diyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Onlara da ayrıca hoş geldiniz diyorum. Ee, bu hafta kimileriniz beni Instagram'dan takip ediyorlarsa biliyorlardır. Yerel bir televizyon Nil T V, Nil R T V'de Kadının Atölyesi adında bir programda sevgili Aynur Gençay Hanım'ın stüdyo konuğu oldum. Canlı bir yayındı. Hiç beklemediğim bir davetti. Gerçekten hayat sürprizlerle dolu. Bazen tesadüflere inanmak gerekiyor diye düşünüyorum. Çok keyifliydi. Eğer beni gerçekten tanımak, Gül cemalimi <laughs> görmek istiyorsanız arkadaşlar YouTube'a Kadının Atölyesi yazabilirsiniz. Neşe Erdeniz yazdığınızda zaten direkt çıkacağım. Sesimden tanırsınız muhtemelen. Şimdi bu haftanın konusu ne biliyor musunuz? Bu haftanın konusu şu olacak. Bayağıdır aklımı kurcalayan bir şey var. Acaba bir tek bana mı özgü diye de düşünüyorum açıkçası. Bunu düşünmeden duramıyorum. İstilacı düşüncelerden bahsedeceğiz. Merak ediyorum. Hiç kendinizle baş başa kaldığınızda aklınıza böyle tuhaf, hatta ürkütücü şeyler geldi mi arkadaşlar? Hani tam da benim aklıma böyle bir şey gelemez dediğiniz şeylerden bahsediyorum. Ne olabilir biliyor musunuz? Örneğin metroda kalabalığın içindesinizdir. Birden içinizden şu geçer. Ya şimdi burada bağırırsam gibi. Ya da çok sevdiğiniz birine bakarsınız ve zihninizin derinlerinde bir fısıltı yükselir. Ya şimdi ona zarar verirsem? Daha kötüsü bir uçurumun kenarındasınızdır ve aniden gelir bu düşünce. Ya kendimi aşağı atarsam? <laughs> Sizi korkutuyor olabilirim ama bence kimilerinize de kendini hatırlatıyorum. İşte bu düşünceler zihnimizin davetsiz misafirleri oluyorlar. Bu ve benzeri düşünceler diyeyim. Psikolojide buna ne deniyor biliyor musunuz? İstilacı düşünceler deniyor. Hepimizin zihninde bir şekilde beliriyorlar ama kimse bunun üzerine pek konuşmak istemiyor. Çünkü pek sağlıklı düşünceler değil farkındaysanız. Çünkü ürkütücüler arkadaşlar. İnsan benim aklıma nasıl böyle bir şey gelir diye düşünüyor bunlar aklına geldiğinde. Umarım yalnız değilimdir. <laughs> Yoksa şu an tam anlamıyla batırıyorum demektir. Ama işte tam olarak asıl nokta da burada başlıyor. Bu düşünceler bizim kim olduğumuzu göstermiyor aslına bakarsanız. Yani sizin zihninizden uçurumdan atlamak geçti diye siz aslında atlamak isteyen bir insan değilsiniz. Bu sadece sizin zihninizin bir oyunu. Ve yalnız değilsiniz. Araştırmalar gösteriyor ki insanların yaklaşık yüzde doksanı hayatında bir noktada istilacı düşünceler yaşıyor. Yani aslında hepimiz farklı farklı versiyonlarını deneyimliyoruz diyelim. Hazırsanız çayınızı kahvenizi hazırlayın ve arkanıza yaslanın. Bugün size hem psikolojik hem felsefi işinize yarayabilecek şeylerle buluşturacağım bir bölüm hazırladım. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle şununla başlayalım. Bilimsel bir tanım yapalım. İstilacı düşünceler nedir? Bunun tanımı şöyle arkadaşlar. İstemsizce aklınıza gelen, genellikle rahatsız edici, kişiyi korkutan ya da utandıran kısa süreli düşüncelerdir istilacı düşünceler. Kontrol edemiyorsunuz, kendiliğinden geliyor ve genellikle uygunsuz bulunan zihinsel imgeler bunlar. Örneğin size başka yelpazeler de sunmak isterim. Mesela dini inancı güçlü birinin aklına küfürlü bir şeyin gelmesi. Bir annenin bebeğine zarar vermek gibi aslında asla istemediği bir görüntünün zihninde belirmesi veya sınavda sessiz bir anda yüksek sesle bağırdığınızı hayal etmek. İşte bu bağırma olayı <laughs> ne bileyim bir anda böyle bir şey söyleme olayı. Bana oluyor yani, bana çok oluyor ve diyorum ki bu nereden geldi aklıma? Ben böyle bir şey düşünmüyorum.
Çok saçma. Bunu yapmak istemiyorum ama bir anda aklımda beliriyor, anlatabiliyor muyum? İşte bunlar aslında obsesyonlarımızın bir parçası olabilirmiş. Ama tek başına obsesif kompulsif bozukluk demek de değil bu. Hepimizde beliriyor ancak çok farklı psikolojik perspektifleri var. Peki neden oluyorlar? Şimdi klinik psikoloji açısından baktığımızda istilacı düşünceler arkadaşlar, özellikle bu günümüzün çok meşhur rahatsızlığı obsesif kompulsif bozukluk yani O K B yaşayan kişilerde çok yoğun görülüyormuş. Örneğin kapıyı kilitledim mi düşüncesi. Tabii bunu herkes düşünüyor. Aslında masum bir istilacı düşünce ama O K B'de kişi bunu tekrar tekrar kontrol etmeye yöneliyor. Bazen bana oluyor arkadaşlar ama hep de olmuyor. Kendimi O K B olarak tanımlayamam <laughs> sanırım. Anksiyete bozukluklarında da sıkça görülüyormuş. Çünkü kaygılı bir zihin sürekli ya şöyle olursa diye senaryolar üretiyor. Evet, bu bende var. Bunu tik atıyorum. Travma sonrası stres bozukluğu yaşayan birinde de travmatik görüntüler aniden istilacı düşünce olarak beliriyormuş. Yani zihninizin hazırlıksız hatırlatma denilen mekanizması devreye giriyor. Nörobilimsel olarak bakacak olursak, bu olayın nörolojik altyapısı nedir diye bakacak olursak, beynimizin bir ağı var değil mi arkadaşlar? Bunu daha önce de bahsetmiştim bundan. Varsayılan mod A deniyor buna. Bu ağ biz hiçbir şey yapmazken beynimizin kendi kendine çalıştığı mod oluyor. İşte bu ağ çok aktif olduğunda zihnimiz geçmişe, geleceğe, olasılıklara gidiyor ve bazen kontrol dışı imgeler üretiyor. Buna ek olarak amigdala, ki burası beynin korku merkezi, ve prefrontal korteks, ki burası da beynimizde mantıklı karar veren bölgemiz. Bu ikisi arasındaki dengesizlik arkadaşlar istilacı düşüncelerin aslında rahatsız edici bir boyuta ulaşmasına neden oluyor. Anlayacağınız amigdala alarmı çalıyor. Prefrontal korteks sakin ol, bu sadece düşünce diyemediğinde düşünce kocaman kocaman bir tehdit gibi algılanıyor bizler açısından. Geçenlerde bir yerde bir şey okumuştum. Bunu arkadaşlarıma yaptım. Çok enteresan. Kimilerinde işe yaradı, kimilerinde yaramadı bilmiyorum. Erkeklerde genel olarak daha az etki aldım. Şöyle bir şey okudum. Daniel Wagner'in ünlü beyaz ayı deneyini hiç duydunuz mu? Deney şöyle işliyor. Katılımcılara ne yaparsanız yapın sakın beyaz ayıyı düşünmeyin deniyor arkadaşlar. Ama <laughs> tabii insanlar ne kadar bastırmaya çalışırsa o kadar çok beyaz ayı geliyor akıllarına. Şimdi sizden istiyorum, sakın beyaz ayıyı düşünmeyin. Beyaz ayıyı düşünmeyin. Beyaz ayıyı düşünmeyin. <laughs> Muhtemelen yüzde doksanınızın şu an zihninde beyaz bir ayı canlanıyor değil mi? Anlayacağınız bastırma çabanız ters tepiyor. İstenmeyen düşünceyi durdurmaya çalışmak onun daha güçlü hale gelmesine neden oluyor. Ki biz felsefede stoacıları işlemiştik geçtiğimiz bölümlerde. Onlar için düşünce neydi? Aslında onlar için düşünce kaderin getirdiklerinden daha önemliydi. Onlara göre bizi üzen şey aslında olayların kendisi değildi, olaylar hakkındaki yargılarımızdı. Epiktetos'un bir sözü var. Beni rahatsız eden şey başıma gelenler değil, onlara dair düşüncelerimdir der kendisi. Buradan baktığımızda istilacı düşünceler aslında sadece bir yargı kıvılcımı, anlatabiliyor muyum? Bir anda beliriyorlar. Biz de onun üzerine anlam yüklemeye başlıyoruz. Yani aklımıza kötü bir şey geldi, demek ki kötüyüm zincirini biz vuruyoruz, biz kuruyoruz. Stoacı bakış açısı bize diyor ki o zinciri sen kurmazsan o düşünce seni esir alamaz. Anlatabiliyor muyum? Aslında güç bizim elimizde. Fakat bu gücü nasıl kullanmamız gerektiğinin farkında değiliz. Ve o istilacı düşünceye kapılıp hayır bu kişi ben olamam diye böyle bir kaygıya kapılıyoruz.
Budizm'de de çok güzel bir metafor var bununla alakalı. Onu da paylaşayım sizinle. Buna monkey mind, yani maymun zihni diyorlar. Zihin daldan dala zıplayan bir maymun gibi, tanımdan da anlaşılacağı gibi. Ki Buda'nın öğretilerinde düşünceler gökyüzündeki bulutlara benzetilir arkadaşlar. Onları kovmaya çalışırsak fırtına çıkar. Ama sadece izlersek kendiliğinden geçerler. Aslında meditasyona baktığımızda, bu mindfulness denen şeye baktığımızda meditasyon hiçbir şey düşünmeme olayı değildir. Zihninizde geçip giden şeyleri bir açıdan düzene sokma, onları izleyebilme olayıdır. Ama sadece izlersek kendiliğinden geçecekler. Bu bakış açısı modern mindfulness uygulamalarının da temelinde yer alıyor anlayacağınız. Descartes ne der? Düşünüyorum öyleyse varım der, değil mi? Bu söz düşünceyi varlığın temeline koyuyor aslında ama bir sorun var. Eğer düşündüğümüz her şey birazcık da olsa bizsek, o zaman bu istemediğimiz, başka bir deyişle korkutucu diyebileceğimiz düşünceler de biz miyiz? Tam olarak bu sorunun ardında sevgili deliler modern zihin felsefesi devreye giriyor. Sartre örneğin düşünceyi bir bilinç akışı olarak görür. Biz bilincimizden geçen her şey değiliz. Biz o akışa tanık olan varlığız. Bence harika bir cümle. Biz bilincimizden geçen her şey değiliz. Biz o akışa tanık olan varlığız. Başka bir deyişle o korkutucu düşünce sen değilsin. Sadece senin içinden geçen bir olasılık der Sartre. Şimdi bunu popüler kültürden örneklerle süsleyecek olursam, çünkü bazen bir film sahnesi bin akademik makaleden çok daha fazlasını anlatıyor. Şey izlediniz mi Ters Yüz animasyon filmini? İnanılmaz güzel, duygularla ilgili çok güzel bir film. Biri ve ikisi çıktı. İkisine bayıldım. İngilizcesiyle Inside Out. Filmin ana teması zihnimizdeki duygular. Orada küçük karakterler gibi gösteriliyorlar. Neşe, üzüntü, öfke, korku ve tiksinti gibi e, duygularımıza odaklanmışlar. Korku benim çok hoşuma <laughs> gidiyor. Çok tatlı yapmışlar. Aslında ana tema şu, animasyon boyunca görüyoruz ki hiçbiri tam anlamıyla susmuyor. Çünkü zihin dediğimiz şey hepsinin bir arada var olmasıyla çalışıyor baktığımızda. İstenmeyen düşünceler de işte bu karışımın e, kaçınılmaz bir ürünü diyebilirim. Bir duygu bastırıldığında diğerleri daha baskın hale geliyor. Anlayacağınız psikoloji bize diyor ki arkadaşlar, bu düşünceler beynimizdeki varsayılan mod ağının, korku merkezinin ve bastırma mekanizmalarının doğal ürünü. Felsefe bize farklı bir kapı aralıyor. O şöyle diyor, onlara yüklediğin anlam onları güçlendiriyor sadece. Düşünce seni tanımlamaz. Düşünce senden geçip gider. Baktığımızda hepsi aynı noktaya çıkıyor. İstilacı düşünceler hayatın bir parçası diyeceğiz. Değil mi? Onları kabul etmek zorundayız. Ama onlar biz değiliz. Bunu da kabul etmek zorundayız. Onlardan kaçtıkça güçleniyorlar. Bunun farkına varmamız gerekiyor. Ama eğer onlarla yüzleşecek olursak işte bu noktada arkadaşlar bu duygular sıradanlaşıyorlar. Bu düşünceler sıradanlaşıyorlar. Peki Neşe, hoş, iyi, güzel anlattın. Tabii ki bu duygularla nasıl başa çıkabiliriz? Biraz da bundan bahset bize diyorsunuz şu an. Öncelikle sevgili deliler, Bu düşünceleri yok etmeye çalışmak genellikle ters teper, bahsettiğim gibi. Onlarla savaşmaya çalıştıkça daha çok güçlenirler diyorum. Ama iyi haber şu, onlara verdiğimiz tepkiyi değiştirebiliriz. Yani böyle bir mekanizma geliştirebiliriz. Şimdi istilacı düşüncelerle başa çıkmanıza yardımcı olacak on etkili yöntem paylaşacağım sizinle. Öncelikle tabii ki birinci ve vazgeçilmezimiz farkındalık meditasyonu ile ana dönmek. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama gerçekten anın içinde olduğunuzda düşünceler o kadar da ağır gelmiyor ya. Diyelim ki bir çay içiyorsunuz. Bütün dikkatinizle çayın sıcaklığını, kokusunu ve tadını hissetmeye çalışın. Kafanızdaki düşünceler azalacak sevgili deliler. Çünkü bir şeye odaklanmış olacaksınız. İşte farkındalık dediğimiz olay tam olarak bu. Bundan daha fazlası değil aslına bakarsanız. Ne yapabiliriz? Düşüncelerimizi gözlemleyebiliriz. Mesela o çayı içerken aklımıza ya iş yerinde hata yaparsam gibi bir korku geldiğinde paniklemek yerine şunu diyebiliriz. İşte yine <laughs> aynı kaygılı düşüncelerden biri. Uzaktan bakmayı deneyeceğiz. Anlatabiliyor muyum? Uzaktan bakmayı deneyeceğiz o düşüncemize. Nefesimize odaklanabiliriz. Derin bir nefes alın. Nefesi yavaşça bırakın. Bunu birkaç kez yapın. Nefesin geçtiği yolu takip edin mesela. Zihin rahatlamaya başlayacak inanın. Gözlerinizi kapatıp etrafı dinlemeye çalışabilirsiniz. Kuş sesi mi var, rüzgar mı esiyor, arabalar mı var, insan sesleri. Etrafınızda duyduğunuz seslere odaklanın. Sesleri fark etmek bile anda kalmanızı sağlar arkadaşlar. Zihin bazen bir radyo gibi sürekli konuşuyor ama siz kumandayı elinize alabildiğiniz sürece, kontrol sizde olduğu sürece korkulduğu kadar da büyük bir problem yaratmıyor. Bir de benim zor zamanlarda uyguladığım bir teknik var ve gerçekten işe yarıyor. Belki size de bir faydası dokunur, onu da paylaşmak istiyorum. Bu tekniğe bilişsel yeniden yapılandırma deniyor. Tabii ismi kadar havalı bir şey değil. Ponçin, ponçik gidiyor. Umarım pati sesleri size gelmiştir. <laughs> Ben duygu durumu çok hızlı değişebilen biriyim. Anında sinirleniyorum, bir anda mutluyum, anında üzülüyorum. Nasıl bu kadar hızlı değişebiliyorum yemin ederim. Tam bir duygusal roller coaster'ım. Kendime şaşırıyorum, bir noktada kendime sinirleniyorum da. Çünkü ben dengeyi arayan bir insanım. Böyle durumlarda şunu yapıyorum. Şimdi böyle duygusal anlarda mantıksal düşünceye odaklanarak duygumuzu kontrol etmeye çalışmamız bilişsel yeniden yapılandırma olarak biliniyor. Bu teknik aslına bakarsanız şunu amaçlıyor arkadaşlar. Duygusal tepkilerimizi yönetmek için e, düşüncelerimizi bir bakıma yeniden çerçevelememizi sağlıyor diyebilirim. Bu sistem nasıl çalışıyor derseniz şimdi beynin sağ ve sol lobları farklı işlevlerle ilişkili dedik değil mi? Sağ beyin genellikle yaratıcılık, duygusal işlemleme ve mekansal farkındalıkla ilgilenirken sol beynimiz mantıksal düşünme, dil ve analitik görevlerle ilişkiliymiş. Şimdi duygusal anlarda mantıksal düşünceye odaklanmak beynin sol lobunu aktive ediyor. Duygusal tepkiler vermeyi dengelemeye yardımcı oluyor. Bu nedenle sayı sayma gibi mantık gerektiren aktiviteler duygusal yoğunluğu azaltmada etkili olabilir. Yani ne demeye çalışıyorum? Çok sinirlendiniz ya da ağlamak üzeresiniz. Ben mesela çok güçsüz değilim. Ağlamak bana göre zayıflık değildir. Ama duygularımı içimde tutamam. Genelde ağlarım. Böyle zamanlarda ağlamak istemediğim bir ortamda bulunuyorsam içimden sayıyorum arkadaşlar.
Birden başlıyorum, sakinleşene kadar sayıyorum. Ya da etrafımda ne varsa ona odaklanmaya çalışıyorum. Mesela bir şişe var, şişenin kapağı ne renk, nasıl yapılmış, şişenin şekli ne gibi gibi gibi. Aslında beynimin sol tarafını çalıştırmaya çalışıyorum. Şimdi başka ne yapabiliriz Neşe derseniz de bilişsel davranışçı terapi teknikleri var sevgililer. Bu teknik aslında çok basit bir prensibe dayanıyor baktığımızda. Düşüncelerimiz duygularımızı, duygularımız da davranışlarımızı etkiler değil mi? Başka bir deyişle düşüncelerimizi biraz sorgularsak üzerimizdeki etkilerini de değiştirebiliriz demek bu. Peki nasıl? Düşüncelerinize meydan okumayı hiç denediniz mi? Diyelim ki aklınıza kimse beni sevmiyor gibi bir düşünce geldi, tamam mı? Şunu dediniz mi mesela? Dur bir dakika ya. Bu gerçekten doğru mu? Emin miyim? Yoksa sadece moralim bozuk olduğu için mi böyle hissediyorum? Bu aslında sizin o hissettiğiniz belki de yalancı duyguya üçüncü bir gözle bakmanızı sağlayacak arkadaşlar. Belki düşündüğünüz kadar da korkutucu değildir. Bir deneyin derim. Bir de maruz bırakma tekniği diye bir şey var. E, diyelim ki sosyal ortamlarda konuşmaktan korkuyorsunuz, tamam mı? Bunu aşmak için önce küçük bir adım atmanız gerekiyor. İlk fırsatta ufak bir arkadaş grubunda konuşun. Sonra daha kalabalık bir ortamda deneyin. Zamanla beyniniz bunun korkulacak bir şey olmadığını öğrenecek bu sayede. Tabii nefes egzersizleriyle zihni sakinleştirmek de mümkün biliyorsunuz. Bazen bir düşünce gelir ve kalbimiz hızlanır, nefesimiz düzensizleşir. Değil mi? Ben bayılacak gibi olurum. <laughs> Ponçik. Düşünce kontrolü deyince de ben arkadaşlar, duygu ve düşünce kontrolü deyince ben. İşte burada nefes teknikleri deneyebiliriz. Mesela kutu nefesi denen bir şey var. Şöyle yapıyorsunuz. dörde kadar sayarak nefes alıyorsunuz, tamam mı? Sonra dört saniye nefesinizi tutuyorsunuz. dört saniyede nefesinizi veriyorsunuz. Ve tekrar nefes almak için dörde kadar sayıyorsunuz. Bunu böyle birkaç kez birkaç kez yapınca zihniniz yavaş yavaş gevşemeye başlıyor. Bunu meditasyonumda da ben çok yapıyorum mesela. Ya da dört yedi sekiz nefesi var. Onda da dört saniye nefes alıyorsunuz. yedi saniye tutuyorsunuz. sekiz saniyede de bırakıyorsunuz. Bu da stresi azaltan bir teknik aslına bakarsanız. Tabii özellikle uyumadan önce denemenizi öneriyorum bu ikisini. Hatta nefes verirken şu hayali bile kurabilirsiniz bana kalırsa. Düşüncelerinizi bir bulut gibi bırakıyorsunuz ve onları süzülerek uzaklaşıyor gibi görüyorsunuz. Bunu hayal edin. Faydası dokunabilir. Başka uygulamalardan biri dikkatinizi farklı yönlere çekmek. Şimdi bazı düşünceler arkadaşlar o kadar ısrarcıdır ki ne yaparsanız yapın gitmezler. Yani resmen size yapışıp kalırlar. İşte bu noktada yapılacak en iyi şey ona odaklanmak yerine ilginizi başka bir şeye vermek. Duyularınızı kullanın. Yemeğin tadına odaklanın. Nasıl dedik çaya odaklanın. Aynı aynı şeyden bahsediyoruz. Ya da bir şeyler üretmeye çalışın. Resim çizin, yazı yazın, yemek yapın. Eliniz bir şeylerle meşgulken zihin otomatik olarak düşüncelerden uzaklaşıyor. Başka bir teknik rahatsız edici düşünceleri gözünüzde küçültmek. Bence bu çok eğlenceli. Şöyle düşünün, bir düşüncenin ne kadar büyük veya küçük olacağını biz belirleyebiliriz değil mi? Çünkü bizim elimizde olan bir şey. O yüzden onları zihnimizde küçültmek de mümkün diyebiliriz. Düşüncenizi bir karaktere dönüştürmenizi istiyorum. Mesela kafanızdaki eleştirel sesi, ne bileyim komik bir çizgi film karakteri gibi düşünün. Ciddiye almak yerine gülüp geçin. Aslında burada amacımız bu.
Ya da tren istasyonu yöntemi diye bir yöntem var. Bunu duydunuz mu bilmiyorum. Kendinizi bir tren istasyonunda hayal ediyorsunuz bu yöntemde. Düşünceler trenler gibi gelip geçiyor. Siz istasyondasınız arkadaşlar. Dilediğiniz trene binip istemediğiniz treni kaçırabilirsiniz. Bunu da hayal edebilirsiniz. Başka etkili bir yöntem düşünceleri sorgulamak ve yeniden çerçevelemek. Şimdi düşüncelerinizi olduğu gibi kabul etmek yerine onları test etmeyi denemenizi istiyorum. Mesela başarısızlıktan gidelim, tamam mı? Eğer başarısız olduğunuzu düşünüyorsanız bir kanıt arayın arkadaşlar. Gerçekten başarısız mısınız? Hiç mi başarılı olduğunuz bir an yok mesela? Kendinize sorun şunu. Bu düşünceyi bir arkadaşıma söyler miydim? Eğer ona söylemezseniz kendinize de söylemeyin arkadaşlar. Bir başka tekniğimiz beden rahatlatmak, kas gevşetme tekniği. Yoga kesinlikle tavsiye edeceğim kas gevşetme tekniklerinden biri. Ama oturduğunuz yerde de ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Önce ayaklarınızı sıkıp sonra bırakabilirsiniz. Sonra bacaklarınızı sıkıp bırakın. Bu şekilde yukarı doğru ilerleyin. Bunu yaptığınızda vücudunuz rahatlayacak. Zihniniz de onunla birlikte gevşeyecek. Bunu göreceksiniz. Dokuzuncu tekniğimiz hepimizin üşendiği bir teknik. Birçoklarımızın üşendiği diyeyim, kimileri eminim bunu yapıyordur. Günlük tutmak. Neden bu kadar zor <laughs> bilmiyorum. Sanki birileri okuyacakmış gibi hissediyorum. Hep böyle o korkuyu taşıyorum içimde yani, çok enteresan bir şekilde. Ama şunu biliyorum, zihninizde dönen düşünceleri yazıya dökmek, onları dışarı çıkarmanın harika bir yolu sevgili dinleyenler. Ben bazen mesela gerçekten anlatmak veya artık böyle içimde tutamadığım bir şey varsa bir kağıda yazıyorum. O kağıdı yakıyorum. <laughs> Kimse okumasın diye. Şöyle yapabilirsiniz. Buna düşünce boşaltma tekniği diyorlar. Bir zamanlayıcı kurun, tamam mı? Mesela beş dakika olsun. beş dakika boyunca aklınıza gelen her şeyi yazın. Kendi kendinizi sansürlemeden yazacaksınız bunu. Olduğu gibi. Ne utanacaksınız, ne çekineceksiniz, ne düşüncelerinizden korkacaksınız. Sonra bu müdahaleci düşünceleri yazdıktan sonra yanına çok daha gerçekçi bir karşılık yazmanızı istiyorum. Burada en önemli nokta şu arkadaşlar. Bir düşünceyi ne kadar kovarsanız o kadar geri gelir. O yüzden bazen sadece tamam şu an böyle düşünüyorum ama geçecek diyerek kabul etmek en iyi çözümdür. Kendinize düşüncelerin gerçek olmadığını hatırlatmanız gerekiyor. Onlar sadece bulut gibi gelecekler ve geçecekler. Unutmayın, rahatsız edici düşünceler evrensel bir insan deneyimidir. Daha bölümün en başında ne dedim? Bu deneyimi dünya nüfusunun yüzde doksanı zaten yaşıyor dedim, değil mi? İster ocağı açık bırakmaktan endişe duymak olsun, ister ne bileyim daha rahatsız edici görüntüler veya fikirler olsun, hiç fark etmez. Hepimiz ara sıra istenmeyen düşünceler yaşarız. Anlayacağınız zorlayıcı düşünceler deneyimlemek sizi kötü bir insan yapmaz. Ayrıca bir şekilde başarısız olduğunuz anlamına da gelmez. Evet, bu düşüncelerle başa çıkmak zor olabilir, anlıyorum ama imkansız değil. Önemli olan onlara karşı nasıl bir tutum sergilediğimiz arkadaşlar. Bilmiyorum, belki de bugün paylaştığım tekniklerden birkaçını deneyimleyerek hangisini size en iyi geldiğini keşfedebilirsiniz. Ve lütfen unutmayın, düşünceler sizin kontrolünüzde ve her şeyden önemlisi yalnız değilsiniz. Sizin gibi bunu yaşayan insanlar da var. Diyorum ve bu bölüm burada noktalıyorum. Birkaç bölümdür çok enerjik ve yüksek sesle konuştum <laughs> fark ettim.
Yani sesim fazla yüksek böyle sanki. Savaşa gidiyorum naralarla. O yüzden bu bölümde biraz daha böyle dingin gitmeye çalıştım. Bundan da memnun kaldıysanız bana yazın. Hiçbir fikrim yok çünkü. <laughs> Böyle tutmak da zor ama bir yandan da sakinleştirici bir etkisi var gerçekten. Bana neden yazmıyorsunuz? Eskiden yazardınız ya da beni paylaşırdınız Instagram hesaplarınızda. Görürdüm ben. Şimdi hiç yapmıyorsunuz. Yoksa aramız mı bozuldu? YouTube'da yorum da yapardınız, artık onu da yapmıyorsunuz. Bu duruma çok üzülüyorum. Sanki kitlem kalabalıklaştıkça yalnızlaşıyor gibi hissediyorum. Bunu tarif de edemem ama. Her neyse. Bana destek olursanız çok sevinirim. Sesinizi bana duyurun. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.